Arkadaşlar bugün Kırklareli merkezdeyiz. Yayına katılan arkadaşlar.
Bekle bir sesi bir kontrol edelim. Büşra
Bu Kırklareli Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin önünde şu anda. Valiliğin hemen yan tarafında burası. Bugün buraya ilk kim gelirse 1 TL para ödülü vereceğiz. Teşekkürler Cemil. Daha Kırklareli'nde internet biraz zayıf oluyor burada. Yani İstanbul gibi düşünmeyin burasını. Burada internet biraz daha zayıf için kendi cep telefonlarımızın internetinden bağlanıyoruz. Teşekkür ederim. İyi nasıl? Burada internet kötü Cemil dediğim gibi. Yani burada 5G biraz zayıf çalışıyor. Ama bir saatlik bir yayın açtık. İnşallah bu bir saat sürmez yayın. Biri bulur bizi, daha öncesinde gelir. Bu ödülü bizden alır. Bu hafta Kırklareli merkeze geldik. Bakarsın daha sonra Sakarya, İzmit'e gideriz. Yani talepler arttıkça başka yerlere de gitmek istiyoruz açıkçası. Şu anda takipçi sayımız 500'e yaklaşmak üzere. Çok az. Yani şu an 10 binler, 20 binler olsa takipçi sayımız Ankara'ya bile gideriz yani. Ankara, Adana bile gideriz. Arkadaşlar bugün Kırklareli merkezdeyiz. Dediğim gibi. Bir saatlik bir yayın açtık. Kırklareli'nde tanıdıklarınız, bildiğiniz biri varsa Kırklareli merkezdeyiz direkt. Yani herhangi bir yere saklanmadık. Adresimizi, konumumuzu veriyoruz. Bugünkü ödül 1000 TL. 1000 TL olmasının sebebi adres ve konum veriyor olmamız. İnşallah Cuma günü de nasip olursa İstanbul'da yine yayın açmayı düşünüyoruz. Yine 3000 TL İstanbul ödülümüz olacak. Ama İstanbul'da konum vermeyeceğiz. Bu sefer yine sizin bulmanız gerekiyor. Henüz daha sponsor bulamadığımız için ödüller hala düşük. Ama inşallah takipçilerimiz çoğaldıkça ödüller artacak. İnşallah daha güzel yayınlar yapabiliriz. Kırklareli'nde tanıdığı, bildiği biri olan varsa direkt buraya yönlendirebilir. Biraz acayip çiçek var burada.
Evet ya, burada çok sinek var ya.
Ne yapmış bu belediye? İlaçlama yapmamış mı buralara? Yayına yeni katılan arkadaşlar. Bugün Kırklareli merkezdeyiz. Yaklaşık bir saat yayın yapacağız. Bu Anadolu İmam Hatip Lisesi var burada. Valilik konağının hemen yanında merkezde. Bu tarafa yolu düşen varsa ya da burada tanıdığı olan biri varsa yönlendirip 1000 TL ödül alabilir. Takipçilerimiz az olduğu için çok fazla da para almaya gelen olmuyor. Elimizden geldiğince para dağıtmaya çalışıyoruz ama çok fazla da dağıtamıyoruz çünkü takipçimiz çok az. Bu arada yayına giren arkadaşlar beğeni atarsa sevinirim. Her hafta farklı yerlerde yayın açmaya devam edeceğiz inşallah. Bu hafta Kırklareli oldu. İstanbul'da zaten her hafta düzenli olarak yayın açıyoruz.
Takipçilerimiz çoğalırsa başka şehirlerde de Sakarya, İzmit, şöyle 8-10 bin takipçimiz olsa Ankara'da bile yayın açarız yani. Evet arkadaşlar, şu anda yayını izliyorsanız Kırklareli merkezde dediğimiz gibi. Buraya gelip bizi bulup 1000 TL ödülü alabilirsiniz. Şöyle etrafı da gezdirelim size. Yani doğru söylediğimi görün. Şu şekilde Kırklareli merkezde burası Çarşı Millet Bahçesi gibi bir şey sanırım.
Yolu.
Kırklareli Millet Bahçesi'ndeyiz. Bu şekilde.
İstasyon yolu burası. Kırklareli İstasyon Caddesi.
Evet. Kırklareli İstasyon Caddesi'ndeyiz şu anda. Buraya gelen olursa direkt ödülü alabilecek. Yani biz yayın yapmıyoruz önceki seferler gibi. Direkt konum bildiriyoruz. Müsait olan varsa, Kırklareli'nde tanıdığı olan varsa yönlendirsin. Ya da Kırklareli'nde oturanınız varsa eğer yönlendirin birilerini. Gelsinler. 1000 TL ödül alsınlar. Daha yayın 12 dakika oldu şu anda. 13 dakika oldu.
Bak geldi.
Yaklaşık 45 dakika daha buradayız.
Mesaj.
45 dakika daha buradayız. Eğer yayın katılan, işte burada gelebilecek olan biri varsa gerekirse fazlasını da bekleriz. Tek amacımız artık şu ödülü dağıtmak, para vermeye başlamak. Çok şükür takipçilerimiz çoğaldı. Daha da çoğalacak inşallah. Sadece birilerinin gelip artık bu ödülleri almasını istiyoruz. Evet, arkadaşım Özer'le birlikteyiz burada. Birilerinin gelmesini bekliyoruz. Burada Kırklareli'nde oturan yok mu? Çevrenizde tanıdığınız kimse yok mu? Kırklareli merkezde. Ya para vereceğiz ya yarım saat yol yürüdük. ATM'den para çektik. Para çekmeyi unutmuşuz. O kadar yürüdüğümüz yol boşa gitmesin bari. Biri gelsin de alsın şu parayı.
Abi gelir yayına.
Mahsun da gelmedi yani. Mahsun gelseydi. Gerçi Mahsun paranın kokusunu alsa İstanbul'dan buraya uçarak gelir ama bir saat yetişemez İstanbul'dan buraya. Yayına giren arkadaşlar beğeni atın. Beğeni attıkça keşfete düşmemiz daha kolaylaşıyor. Bu hafta Kırklareli merkezdeyiz. Bir saat sürecek yayınımız. Adamlar yayına girip beğenilerini çekip geri çıkıyorlar. <laughs> Beğeni 5 3'e düştü. O nasıl oluyor lan?
Vallahi anlamadım ben de. Normalde beğeni düşmez.
Beğeni düşmez mi?
Alsa da geri alsa da düşmez beğeni.
Öyle mi? Niye düşüyor çıkıyor düşüyor çıkıyor beğeniler?
Bilmiyorum da normalde düşmez.
Yayına gelen arkadaşlar. Şu anda Kırklareli'ndeyiz. Canlı yayın yapıyoruz burada.
İstasyon Caddesi'ndeyiz.
Yayınımız bir saat sürecek yaklaşık olarak. Bir saat içinde bizi burada bulup da gelip ödülü alabilirsiniz. Cuma günü yine İstanbul'da yayın yapacağız.
Bu sefer daha bilindik bir yerde yapmayı düşünüyoruz. Artık çünkü ödülü vermek istiyoruz artık. Daha çok oldu, bu ödülü alamıyor kimse. Yani ne yapmamız gerekiyor ödülü dağıtmak için? Artık gelip tek tek kapılarınızı mı çalmamız gerekiyor bilmiyorum da. Gelin bu parayı alın bizden arkadaşlar. Artık birilerinin gelip bu ödülü alması istiyoruz biz de. Cuma günü yine İstanbul'da yayınımız olacak. İstanbul'daki yayında 3000 TL ödüllü olacak. Bizi takip ederseniz yayınlarımızdan haberiniz olur. Ve bu sayede ödüller kazanma olasılığı olur. Çünkü İstanbul'da yayın bu hafta daha açık bir mekanda, daha mekanda dağıtmaya başlarız. Çünkü kimse gelip bu parayı almıyor bizden. Artık birileri gelsin, bu parayı alsın bizden. Şimdi nasıl, ses geliyor mu? Kırklareli merkezdeyiz. Kırklareli merkezden açık adres veriyoruz. İsteyen burada ya da tanıdığı olan biri varsa Kırklareli merkezde gelip ödülü direkt alabilir. Sen
Ya.
harbi mi? Harbi gel ya. Dur dur. Nerede diyorum bu? Gel gel gel. Gel gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yaklaş bir yaklaş yaklaş. Evet, şu anda ilk defa bulunduk. Ya kardeşim, insan bir takip abone ol tuşuna basar ya.
Bir abone olduk daha önce de yine mı acaba?
Ha, abone ol ya. Yani geliyorsun ödül almaya, abone olmadan geliyorsun. <laughs> Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sesimiz geliyor mu şu anda? Allah. Arkadaş geldi. Yayınımız bu hafta kısa kesecek. 1000 TL ödülü kazanan biri oldu çok şükür sonunda.
Merhaba.
Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah her hafta ödüller dağıtmaya devam edeceğiz. Ben de bugün korkuyordum ödül dağıtamayacağız diye. <laughs> İyi buldum burayı.
Buldum ya, ben de oturuyorum zaten abi.
Burada mı oturuyorsunuz?
He, takip ederim seni daha önce.
Mikrofonu verir misin Özer arkadaşlar?
Merhaba herkese bu arada.
Yayınımız bugün bitmek üzere. Biraz 5 dakika bir arkadaşla birlikte hem muhabbet edelim hem ödülümüzü verelim canlı yayında. Şu anda Kırklareli'ndeyiz. 25. dakikada bulunduk. Yani biz kimse bizi bulmayacak. Yine boş gideceğiz ya para veremeyeceğiz diye üzülüyorduk. Çok şükür bir arkadaş geldi, buldu bizi. Ya biz de sevindik. İnşallah ona da. <laughs> Bu da arkadaşım Özer. Yani şu anda gerçekten mutluyum. İlk defa çünkü ciddi bir, yani normal 100 lira 200 lira ödüller dağıtıyorduk ama ilk defa 1000 lira bir ödül vereceğiz. Bul Beni de. İnşallah daha da gelir.
Özel arkadaşın parasını verebileceğim mi?
Ses düzelmiş.
Tamam. Arkadaşın parasını verebileceğim mi? Şöyle.
Şöyle takdim ediyorum. 1000 TL. Buyur. Güle güle harca.
Çok teşekkür ederim. Siz de arayın, siz de bulun.
<laughs> İsim
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
neydi bu arada ya? Son Şerafettin.
Şerafettin.
Ben de Mehmet kardeşim.
Memnun oldum.
Bizi böyle takip edersen, dostlarına, eşlerine tavsiye edersen
Ederim.
inşallah daha çok yayınlarımız olur. Kırklareli'ne yine geliriz inşallah.
İnşallah.
Belki İstanbul'a gelir, bizi İstanbul'da bulursun.
İstanbul'da da olur. <laughs>
<laughs> Olur mu
Olur mu olur yani.
Olur mu olur, hiç belli olmaz.
olur.
Dünya küçük.
İnşallah.
Ana parayı kazandı diyor.
Kim o? Büşra mı? Ha, kızım akşam sana çekirdek alamayacağız, kusura bakma. <laughs> Parayı sonunda kazandı. Burada Şerafettin kardeşim.
Çok siz de arayın, siz de bulun, siz de ödülü kapın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünkü yayın kısa sürdü. 25 dakika sürdü. Gönül ister ki bir saat sizinle kalmak ama çok şükür biri buldu. Görüşmek üzere diyorum izledikleri için. Ödüllerin devamı gelecek. 3000 lira daha yayınımızı yerimizi göstereceğiz. Sahibi olun. Bugünkü yayın sadece 25 dakika sürdü. Cuma günü de bizi 2 saat bekletmeyin. Orada gelin parayı alın. Herkese iyi akşamlar, teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Görüşmek üzere inşallah. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
İyi.
Sağ ol.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.